Metropol T V'de yeni programda birlikteyiz. İş Dünyası özel söyleşimizle birlikte bu hafta ilk programımızda Süleyman Kocasert'le çekiyoruz. Süleyman Kocasert'i Toyota Land Cruiser Prado ile birlikte yolculuğumuz başlıyor.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz. Arabamızla birlikte yolculuğa başlayalım mı? Buyurun. Tabii ki.
Başlayalım, hadi bakalım.
Buyurun efendim. Merhaba sevgili seyirciler, Metropol T V'de tekrar sizinle birlikteyiz. Metropol T V'de yenilikler devam ediyor. iki bin yirmi beş yılın ilk yeniliğini yine damgasını vuracak programda özel konuklarımızla birlikteyiz. Bu program bambaşka bir program olacak. Bu program özel bir program olacak. İş dünyasındaki önemli kişileri tek tek tanıyacağız. Tek tek farklı yönlerini size aktaracağız. Nerede çekiyoruz bu programımızı? Stüdyoda değil, bir ofiste değil, tamamen araç içerisinde çekiyoruz. Toyota Land Cruiser Prado aracı içerisinde bu çekimimizi Süleyman Kocasert'le birlikte yapacağız ve e, konuğumuz Süleyman Kocasert. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Ben de size bu açmış olduğunuz yeni sayfada başarılar diliyorum. Denizli'ye birçok yenilik getirdiniz. Yıllar öncesinden biliyorum ve takip ediyorum keyifle. Eminim bu programda farklı olacak. Ben de açık konuşmak gerekirse çok röportaj verdim stüdyoda, ofiste, evde. Ee, ama ilk defa araç içerisinde böyle bir tecrübe yaşıyorum. Ben de heyecanlı ve mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, Süleyman Kocasert'in bizde özel bir ayrı yeri var. beş yıl önce biz Metropol T V'yi kurduğumuzda Süleyman Kocasert'in yanına gidip e, sistemimizi ve Metropol T V'nin yayın politikasını konuşmuştuk. O da bize bu konuda çok destek olmuştu. Evet, Süleyman Kocasert deyince Deniz'de özel bir markasınız, özel bir isimsiniz. Giyim tarzınızda, kuşam tarzınızda, şeklinizde, duruşunuzda bunu nasıl başarıyorsunuz?
Bence hiç kibar olmaya çalışma. Çok havalısınız demek istedim.
Yani biraz öyle. <laughs> Evet, öyle demek istedim.
Evet. Yani benim için öyle söylerler. Çok havalı derler. Bazen burnu büyük vesaire de diyenler çıkar.
Ama bu çok havalı ya da burnu büyük, ukala, gösteriş düşkünü gibi ifadeleri kullanan insanların büyük bir kısmının beni uzaktan tanıdığını, benimle aynı sofrayı, aynı işi, aşı, evi paylaşmadığını söyleyebilirim. Örneğin sen.
Evet.
Biz seninle aynı sofrayı da paylaştık, birlikte seyahat de ettik.
Doğru. Aynı otelde de kaldık.
Ee, evet, ben sence havalı bir insan mıyım ya da ukala, burnu büyük, gösteriş düşkünü bir insan mıyım?
Ama dışarıda böyle gözüküyorsunuz. Yani dışarıda neden böyle gözüküyorsunuz?
Ben sana sordum ama.
Yani şimdi ben kendi gördüğüm kadarıyla beraber yemek yedik, beraber çıktığımız kadarıyla gerçekten mütevazı bir insansınız, insancılsınız, eğitmensiniz, sürekli eğitimler verir. İnsanların yetişmesi anlamında, bir yere gelmesi anlamında, özellikle gençler bir yere gelmesi anlamında katkı sunan bir yapınız var.
Özellikle gençlere. Evet, çok doğru.
Ama dışarıda nasıl böyle gözüküyor?
Vallahi açıkçası yani bunun cevabını vermek çok kolay değil. Yani neticede Denizli gibi bir yerde yaşıyoruz. Burası bir İstanbul, bir İzmir değil.
Değil.
Ee, küçük şehir, insanlar birbirlerini biliyorlar. Ee, bazen ne giydiğiniz, nasıl bir arabaya bindiğiniz ya da yürüyüşünüz böyle bir etiketi size yapıştırabiliyor. Ee, bundan bir rahatsızlık duyuyor muyum? Hayır. E, çünkü dediğim gibi beni gerçekten tanıyan, benimle aynı sofrayı paylaşan, seyahat eden insanlar e, bu fikri paylaşmıyorlar. Bir marka değerim var mı? Bunu da aslında bana değil, benim etrafımdaki insanlara sormak lazım. Böyle düşünenler varsa ne mutlu bana eğer böyle bir pozitif anlamda bir imaj bırakabildiysem. Ama dediğim gibi bir insanın marka olması çok da kolay bir şey değil. Bunun için gerçekten çok fırın ekmek yemesi <laughs> gerekiyor bence.
Denizli'deki sanayiciler aslında bir kısmında marka göremiyoruz daha iyi. Tamam, evet, para olarak kazanıyoruz, iş anlamında yapıyoruz ama sanırım marka e, olmak kolay değil.
Denizli insanı çok çalışkan, çok müteşebbis. Yani çok uzun yıllardan beri elde ettiği başarılar yadsınamayacak.
Hı hı.
Burası çok gurur duyurulacak bir şehir. Türkiye'nin birçok anlamda e, ilk on listesinde. E, ve ben de Denizli olmaktan, burada yaşamaktan, dışarıda okumuş olmama rağmen buraya tekrar geri dönüp bu memlekete hizmet etmiş olmaktan çok mutluyum ve gurur duyuyorum. Ancak Denizli iş insanları olarak deli gibi çalışıyoruz. E, hakikaten para kazanmak için çok çalışmak gerekiyor. Para kazanmaktan farklı olarak para harcamak ise belli bir kültürü ve altyapıyı gerektiriyor.
Hı hı hı.
Aslında Denizliler olarak pek çoğumuz deli gibi çalışıp para kazanmayı biliyoruz ama para harcama konusunda hepimiz aynı oranda başarılı değiliz. Halbuki bu hayatın aslında çok kısa olduğunu, kasalarda biriktirilen tapu sayısının veyahut da banka hesaplarındaki sıfır sayısının çok da anlam ifade etmediğini, aslında gerçekten önemli ve değerli olanın biriktirilen güzel anılar olduğunu, aile hayatı olduğunu, dostlarla geçiren zaman olduğunu anlamakta zorlanıyoruz. Yani para kazanmayı birçoğumuz becerebiliyoruz ama para harcama, ambiyane tabirle para yeme konusunda o kadar başarılı değiliz.
E, sizin için de onun için diyorlar değil mi? Ee, Süleyman Kocasert havalı.
Yani şimdi e,
Yani e, o havayı kazanıyoruz ama gerekli yerlerde harcanamıyor veya e, gerekli eğitimler yapılamıyor mu diyebiliriz?
valla insanın bakışları, duruşu, kılık kıyafeti ve giyişi, giyimi çok önemli. Ben babam da öyledir, ben de öyleyim, benim oğlum da öyle. Biz giyimimize çok özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani öyle elimize ne geçtiyse giyip dışarı çıkmıyoruz. Türkiye ortalamasının daha üstünde bir boya sahibim ve dik duruyorum. Genellikle de bakışlarım sert ve anlamlıdır. Bunlar bir hava katıyor mu bilmiyorum ama eşim, dostum, ailem, arkadaşlarımla zaman geçirmeyi çok önemsiyorum. Bunun için belli bir bütçe de ayırıyorum. Seyahat etmeyi de çok seviyorum.
Hı hı.
Ailece e, seyahate de çok ciddi bir bütçe ayırıyorum. Yani bundan dolayı da hiç pişman değilim.
Peki zamanda e, hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam lütfen düzeltin Süleyman Bey. E, dergiler kapak oldunuz. Ya bu kapak ismi yani bir denizden, Anadolu'dan, İstanbul'un dışında Anadolu'dan çıkıyorsunuz ve kapakta yer alıyorsunuz. Derginin kapağında yer, yer alıyorsunuz. Bu e, nereden geldi, nasıl oldu? Biraz bilgi alabilir miyiz? Çünkü çok önemli bir konu. Yani denizden düşünün, denizde e, bin beş yüz iki bin tane sanayici var. Üst düzey sanayici, ortada tabii değişiyor ama o sanayi içerisinde ve Türkiye geneline baktığımızda binlerce sanayici varken kapakta siz varsınız.
Sanıyorum Denizli İhracatçılar Birliği Başkanlığı döneminde ekiple beraber yapmış olduğumuz çalışmalar dikkat çekti.
Evet.
E, ardından e, başarımız takdir edildi ve Türkiye İhracatçılar Meclisi önce yönetimine seçildim ben. Daha sonra da başkan vekili oldum. E, bir Denizlili olarak hele hele o kadar genç bir yaşta e, bu sıfatları elde edebilmek, bu başarıların altına imza atmak kolay değil. Ben bunlar dikkat çektiği için e, belki dergilerde röportajlarımız çıktı, bazılarında kapak olmayı başarısını da elde ettik diye düşünüyorum ama tabii bunun ötesinde bir de insanların ilgisini çeken işten eve, evden işe gitmeyen bir Süleyman da var. Damat Tween markasının bir dönem modelliğini, mankenliğini yaptığım doğru, evet.
Evet. Bu nereden çıktı?
Valla açıkçası ben de çok bilmiyorum. O zamanlar bir de İhracatçılar Birliği Başkanım da vardı. Süleyman Orakçıoğlu benim yakın bir dostum. O bana bu teklifte bulunduğunda ben ciddiye almamıştım açıkçası. Şaka yaptığını zannediyordum ama daha sonra Bursa ve İzmir İhracatçı Birlikleri Başkanı'yla birlikte üçümüzü çıkardı podyuma. Ve bir dönem Damat Tween markasının marka yüzünü yaptım. Belki bu artist havalı e, ifadelerin bir kısmı buradan da geliyor olabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Çok hobileri olan bir insanım. Doğa sporlarını çok seviyorum.
Hobilerinizde e, neler var? Biraz alabilir miyiz? Yani çünkü Süleyman Kocasert biliyoruz ki spor çok seviyor. Hatta milli takım e, yönetimine girmiştiniz yanlış hatırlamıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na girmiştiniz diye hatırlıyorum. Milli takım maçına sürekli gittiniz.
Yani spor benim hayatımda oldukça önemli bir yer tutuyor. Hem hobi olarak yapmayı seviyorum pek çok dalını. Yani kayaktan motosiklete, binicilikten atıcılığa, dalıştan kaya tırmanışına kadar özellikle doğa sporlarına ve adrenaline bir düşkünlüğüm var. Buna dediğim gibi hem zaman hem de bütçe ayırıyorum. Üstelik bunların çok önemli bir kısmına da yamaç paraşütü hariç ailemle beraber yapıyorum. Mesela kızımla daha henüz o on dört yaşındayken Avrupa turu yaptım motosikletle. Yine aynı şekilde oğlumla dünyanın birçok farklı bölgesine dalmaya gittim. Hayat işten eve, evden işe olmamalı derken ben bunu kastediyorum aslında. Birlikte biriktirdiğiniz anılar gerçekten çok önemli ve çok değerli. Ama onun dışında Türkiye Futbol Federasyonu'nda, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nda görevler aldım. Ülkemi çeşitli platformlarda yurt dışında temsil ettim. Avrupa Üniversite Sporları Birliği'nde mesela marka ve pazarlama direktörlüğü görevim hala devam ediyor. Büyük bir gururla Türkiye'yi temsil ediyorum. Defalarca çeşitli olimpiyatlarda, Avrupa ve Dünya şampiyonalarında milli takım kafile başkanlığı yaptım. Yani bunlar bana hem oldukça önemli uluslararası tecrübe kazandırdı, hem çok ciddi bir network kazandırdı, hem de bilgi birikimimi arttırırken ufkumu da genişletti.
Peki e, yolculuk çok yapıyorsunuz ailenizle birlikte, yurt dışına gidiyorsunuz, sporlar yapıyorsunuz. Yolculuk yaparken tabii biz de, biz de şu anda Toyota Land Cruiser Prado arabanın içindeyiz. Yolculuk yaparken genelde ne yapıyorsunuz? Yani telefonlara şoförünüz mü bakıyor, siz mi e, takip ediyorsunuz, maillere mi bakıyorsunuz, gazetelere mi bakıyorsunuz? Yolculuk derken neyle uğraşıyorsunuz? Yani yolculukta nasıl geçiyor sizin?
Şimdi benim hayatımın önemli bir kısmı seyahatle geçiyor.
Evet.
Çünkü bir e, işim seyahatle ilgili. Yurt dışında bir şirketim var. Hollanda'ya çok sık gelip gidiyorum.
Hı hı.
Hindistan'la ortaklığımız var. Çok sık gelip gidiyorum. Yani ithalat ve ihracat yapıyorum. Tamamı yurt dışına seyahati gerektiriyor. Almış olduğum bir takım sorumluluklar, görevler var. Uluslararası boyutta pek çoğu. Bunların da üst üste koyduğunuzda ben neredeyse hemen hemen her hafta bir yerlere, bir ülkeye, bir şehre gidip geliyorum.
Evet.
Hatta bazen iki üç ülkeye, beş altı şehir dolaşıp geldiğimde oluyor bir hafta on gün içerisinde. Bundan şikayetçi değilim. Hatta ben bundan beslendiğimi bile söyleyebilirim.
Hı hı hı.
Çünkü gerek bünyem, gerek mental olarak kendim sanıyorum buna hazırız. E, tebdili mekanda ferahlık vardır. Seyahat et, sıhhat bul. Sanki bunlar benim için söylenmiş atasözleri.
Hı hı.
Ya da ne bileyim çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Ben hep söylerim, okuyarak gezen daha çok bilir diye. Ben bütün bunları yaşarken yani pillerimi de şarj ediyorum. Değişik mekanlarda bulunmak, farklı insanlarla tanışmak, bunların hepsi çok keyifli şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnsan bazen pilleri şarj ediyor, bazen düşünün ekonomiyle, iş dünyasıyla deli gibi boğuşurken birdenbire e, kafanızı dağıtıyorsunuz ve e, sporla ilgili bir aktiviteye katılıyorsunuz.
Hı hı hı.
Üstelik ülkenizi ve şehrinizi temsil etmenin de gururunu yaşıyorsunuz.
Evet, e, Süleyman Bey, Süleyman Kocasert, e, baktığımız zaman şunu sormak istiyorum size. Biz e, iki bin yirmi beş yılında, iki bin otuz yılındaki hedefleri nedir Süleyman Kocasert'in? Ne düşünüyor? Şu anda evet isim olarak Denizli ön plandasınız, e, ama iki bin yirmi beş iki bin otuz yıllarındaki bir beş yıllık planlamada ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle ben başarılı bir insan olmak istiyorum. Yani başarılı bir insan derken başarı,
Başarılı olmak için zaten başarısız mısınız yani?
yani başı, sürdürülebilir bir başarıdan bahsediyorum ve başarıyı artırarak devam ettirmekten bahsediyorum.
Evet.
Peki başarılı olmak ne demek? Başarılı olmak zengin olmak mı demek? Başarılı olmak daha çok kazanmak, daha çok popüler olmak mı demek?
Hı hı. Hı hı.
Hayır değil. Başarılı olmak demek bana göre daha çok mutlu olmak demek.
Evet.
Sağlıklı, mutlu bir hayat sürmek demek. Önümde tabii ki bazı hedeflerim var. Bunların içerisinde maddi hedefler de var. Örneğin Hollanda'da bir startup'a yatırım yaptık. İki Denizli arkadaşımla beraber yaklaşık beş yıl önce. Şu anda o büyüme aşamasında. Benim en büyük hedeflerimden bir tanesi önümüzdeki beş yılda o markayı, yani Saksel'i dünya markası haline getirip vazgeçilemeyen tekstil dünyasında yenilikçi bir ürün olmasını sağlamak.
Şu anda gördüğüm kadarıyla Eren Holding'de bir çalışmanız var galiba.
Birçok yerde var, birçok markayla var.
Lacoste'la, evet.
Evet, Lacoste'la, Eren grubuyla, Yeşim grubuyla, Calvin Klein, Tommy Hilfiger, birçok markayla var. Bossa'yla mesela Blue Jean yapıyoruz. İnşallah bunlar artarak devam edecek inşallah. Yani bu maddi anlamda bu Hollanda'daki şirketi dünya çapında bir şirket, Saksel'i de dünya çapında bir marka haline getirmek iki bin otuz. Onun dışında da artık yavaş yavaş işte kızım üniversiteden mezun oldu, kendi işini kurdu, oğlum üniversitede okuyor. En küçük kızım lisede, işte birisini üniversiteye göndermek, öbürünün işinin büyümesini izlemek, elimden geldiğinde yardımcı olmak.
Hı hı hı.
Başka bir ifadeyle artık yavaş yavaş çocuklarımın mürüvvetlerini görmek gibi e, manevi hedeflerim de var. Ama özetle şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki yani ben e, sağlıklı ve mutlu bir insan olmak benim şu anda en büyük önceliğim.
Hı hı.
Etrafıma faydalı olabilirsem, bilgi birikimlerimi, tecrübelerimi özellikle genç arkadaşlarımla paylaşabilirsem ve bir tanesi gelip de bir gün biz sizinle şöyle bir sohbet etmiştik ya da şöyle bir tavsiyede bulunmuştunuz ya da ben sizin şöyle bir özelliğinizi örnek alıyorum derse ben kendimi gerçekten çok mutlu hissederim.
Önemli olan diyorsunuz yani. Gençlere çok önem veriyorsunuz. Yani gençlerle ilgili e, her fırsatta onlara eğitim veriyorsunuz.
Yani
Çünkü genelde yani evet.
ya eğitim demeyelim de ben sohbet da, taleplerini, davetlerini asla geri çevirmiyorum. Ortaokuldan doktoraya kadar geniş bir yelpazede.
Evet.
Bunu niye yapıyorum? Birincisi ben bundan çok büyük keyif alıyorum. Çünkü insanlar e, bildikleri şeyleri paylaşırlarsa bildikleri şeyler pekişir.
Hı hı.
Ayrıca bir takım sorularla karşılaştıklarında Biliyorlarsa cevap verirler, bilmiyorlarsa da bu sorular sayesinde öğrenirler. Başka bir deyişle kendilerini geliştirirler. Bir yönü de şu, nasıl biz bir takım maddi kazanımlar elde ediyoruz ve bununla ilgili de e, belli bir miktar zekat veriyorsak, aslında manevi kazanımlarımızın da, yani e, Rabbimizin bize verdiği sağlık, sıhhat, afiyet, akıl, zeka, eğitim, tecrübe gibi konuların da bana göre bir zekatı var. Ben bu şekilde o e, tecrübelerimin, bilgilerimin, öğrendiğim şeylerimi gençlerle paylaşarak onun da zekatını vermiş oluyorum. Dediğim gibi ve bundan çok da keyif alıyorum.
S T K'ya girenler genelde beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl bırakmıyorlar. Sivil toplum kuruluşlarına. Bu yani girdikleri zaman çıkamıyorlar.
Ben soruyu az çok tahmin edebiliyorum.
Yani e, çok böyle yaşlanmanız gerekiyor ki arkasına hadi artık denmesi gerekiyor. Siz çok kısa zamanda bıraktınız veya bırakıldınız mı?
Valla Denizli İhracatçılar Birliği Başkanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi görevlerini ben sekiz yıl sürdürdüm.
E, çok az ama.
Bir dönem ve aslına bakarsanız örnek oldum. Neden örnek oldum? Denizli'de bu koltuklara bu kadar genç yaşta oturabilen, bu kadar önemli koltuklara ve yine bu kadar kısa sürede kalkabilen başka birisi yok. Şimdi bizim Türkiye birçok kişi de bunu konuştu aslında. Neden Süleyman Kocasert daha da ileri gitmek varken bıraktı? Çok basit. Cevap çok basit. Türkiye İhracatçılar Meclisi kanunla kurulmuş bir S T K, kanunlarına göre iki dönem görev yapabilirsiniz. Yani sadece sekiz sene. sekiz sene sonra koltuğunuzla vedalaşmanız gerekir.
E tabi başka bir yere geçme durumunuz olmuş, başka bir başkanlık veya bir...
Başka tabii ki geçebilirsiniz ama ben bu dönemi bir askerlik, bir vatan görevi olarak gördüm. Ve sekiz yıl boyunca ben gerek evimden gerek işimden çok büyük fedakarlıklarda bulundum. Vaktimin çok önemli bir kısmını Denizli İhracatçılar Birliği'nde ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde geçirdim. Layıkıyla hakkını vererek de yaptığını düşünüyorum. O askerlik görevimi tamamladım, tezkeremi aldım. O zaman ailemden ve işimden ödünç aldığım zamanları şimdi geri iade ediyorum.
Şunu da sormak istiyorum. E, cevaplamak, e, cevap da vermeyebilirsiniz. Sizin millet siyasi yönünüzde çok e, siyasetçiler geldi. Bütün partilerden geldiler. Şimdi iş dünyasında olunca Süleyman Bey gelin, sizi milletvekili yapalım. Büyükşehir Belediye Başkanlığınızda zamanında yanlış hatırlamıyorsam isminiz geçti. Yanlışsam birkaç kez geçti.
Birkaç kez.
Siyaseti veya bu teklifleri neden reddettiniz? Teklif geldi mi?
Şimdi ben, evet geldi hem de birçok yerden ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Önce onu sormak istiyorum.
Ya, siyasette yaptım ben bir dönem e, ve keyif de aldım. Ancak S T K'da görev almak bana daha keyifli geldi. S T K'larda hizmet etmek bana daha anlamlı geldi.
E, ve oraların siyaset üstü olduklarını gördüm. Yani siz çünkü solun ya da sağın başkanısınız. Her iki tarafa da hizmet ediyorsunuz. Parti gözetmeden hizmet etmek zorundasınız. Bütün bunları düşündüğünüzde dediğim gibi sivil toplumda bütün topluma hizmet etmek bana siyaset yapmaktan, belli bir partiyi, belli bir düşünceyi temsil etmekten daha fazla keyif verdi. O yüzden ben çok net hatırlıyorum. iki bin on sekiz yılı Kasım ayındaydı. En son gelen e, ciddi bir teklifi ailemle uzun uzun düşündüm, değerlendirdim ve siyasetin benim kişisel hayatıma çok uymadığını, benim özgürlüğüme düşkün bir insan olarak, seyahate çok düşkün olarak, pek çok hobisi olan ve zamanın önemli bir kısmını yurt dışına geçiren bir insan olarak siyasetin benim e, ciddi bir süre ayağımı bağlayacağını düşünüp ben o defteri tamamen bir daha açılmamak üzere kapattım. Bu konuda da çok netim yani.
iki bin yirmi altı seçimlerinde, iki bin yirmi altı yılı seçimleri bugün size gelin milletvekili olun deseler gelir misiniz? Gider misiniz?
Hayır. Yani dediğim gibi ben S T K'da, farklı S T K'larda hizmet etmeye devam edebilirim. Yani bu konuyla ilgili kapı aralık. Ama ben siyasete sıcak bakmıyorum. Yapanlara çok saygı duyuyorum. Ama kendi kişiliğimi, karakterimi ve yaşam şeklimi siyasete çok uygun görmüyorum.
Bazı partilerde şey var. Geleceksin, yapacaksın, gireceksin diyorlar.
Yok, bana öyle net bir tebliğde bulunmadı. Düşüncem soruldu. Ben de paylaştım. Yani bundan sonra da böyle denilir mi zannetmiyorum. Çünkü ben o emir komuta zincirinin içine hiç girmedim.
Motosporlarında çok ilgileniyorsunuz. Yani çok böyle sizin için özel, hatta araçlar gönderiyorlar. Zaman zaman test ettiriyorlar diye biliyoruz.
Doğru.
Ee, şu anda biz de Toyota Land Cruiser Prado'dayız. Bu aracı nasıl buldunuz?
Yani özellikle S U V sınıfının lider markalarından ve lider modellerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ben bu aracı bilhassa Orta Doğu'da, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi'de çok daha önceden binmiş ve kullanmıştım. Çok da keyif almıştım.
Hı hı.
Dünyanın birçok yerinde oldukça yaygın kullanılan bir S U V. Arazi şartlarında çok çok başarılı. Ama şu anda da gördüğümüz ve test ettiğimiz üzere aynı zamanda da çok konforlu. Özellikle arkadaki geniş alan yedi kişilik olabilmesi.
Geniş alan.
Yani ben, e, keyifle kullanabileceğim ve tavsiye edebileceğim bir araç. Alan hiç kimsenin en ufak bir pişmanlık duyacağını da zannetmiyorum.
Geniş bir araç yani bu da. Biz de e, Metropol T V olarak özel programımıza konuk olduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz size.
Ben çok keyif aldım. Umarım izleyicilerimiz de keyif alarak vakitlerini geçirirler bizimle birlikte.
Çok teşekkürler.
Bu neydi lan? Sosyal medya mıydı? Hava da harika olacak. Vallahi billahi bak. İstesen olmaz. Tıpır tıpır yağmur sesi gelsin bakayım.
Evet.
Bu neydi lan? Stop. Stop. Yanlış yoldayız. Sen niye şeye girmedin ya?
Neyi abi?
Tünel levhasına gir.
Tünel levhasına gir.
Burasını kesiyoruz. Burasını şey ekleyeceğiz.
Camlar bağladın mı bak? Bu neydi lan? Mehmetciğim araba kaç silindir? Oraya bak, montaj yaparsınız çocuklar, dinliyor musunuz? Montaj ekibi kim? Bu neydi lan?
Tamam, yanlış oldu. Evet. Dön gel abi.
Yanlış yoldayız.
Abi Honaz Tüneli'ne gideceğiz abi. Ben onu gördüm az önce, biraz moralim bozuldu.
Honaz teline girecek.
Çevireceğiz oraya.
Bence bitirelim.
Abi, abi bitiriyorum, az kaldı.
Çünkü buranın trafiği organize dağılımına denk geleceği için çekilmez olur.
O saatte, o saatte beş buçuk altı gibi trafik yapacağız.
Biz direkt Antalya yolundan inelim denize, olur mu Mehmetciğim?
Okey.
Bu neydi lan?
Şeyden, Bağbaşı yolundan, Cankurtaran yolundan döneceğiz.
Bu neydi lan? Ya bendeki biat kültürü biraz zayıf.
Tarzınızı, şeklinizi biliyorum.
Hatta çok zayıf.
Şimdi programın son bölümüne geliyoruz. Şu an çekim yapmıyoruz. Çıkışta yapacağız.
Şu an çekiliyoruz. Bu neydi lan?